Benim 0.080, benim 0.85'miş.
0.85 default'uymuş zaten.
Alttakine tıklıyorum ya. Üf.
Aa bak çok güzel oldu lan, ekran ortaya geldi biraz.
Oltaya geldim. Aa, bak büyüdü, radar falan da büyüdü. Ha.
Aynen öyle.
Ha, bu da güzelmiş bence. Ama şeyler çok büyük yazıyor ya. Vurduğun adam şeyler.
Daha iyi.
Onları büyük ihtimalle tek tek ayarlayabiliyorsundur da.
Evet.
Death Notice'te. CL Death Notice. Ah 1.6'da öyleydi.